Yine de bir hayatımdan baktım, yine de bir sevdalımdan. Hayatım bir sebep söyle bana yeniden. Bir sebep söyle yeniden, bir ağlamadan bak yeniden bir sevda baktım bir hayatım, yine bir özümden, yine bir sevdamdan. Bak yeniden girdi benim hayatıma, ne kadar mutlu oldum görmedim mi hayatında. Yeniden bir sevdam fark ettin mi? Üzerim bir sevdalım. Baktım bir yine de birer gecem, birer gecem, bir baktım, bir baktım. Yeniden bir hayatım bir üzerimden. Yeniden hayatımdan baksam her gecem, her gecem senle geçti aslında. Yine de vazgeçmedim senden yapmaya, öyle böyle de gitmedim. Yeniden bir sevdamı kaybetmedim. O kadar sevdim ki ben seni, o kadar gördüm ki ben seni. Yeniden bir hayatım, bir güneşim, bir sevdam. Bir bakmışımdır bir hayatımdan, bir geçti, biri geçmedi. Yeniden bir sevdam hayatım, bir kalmadı ki, bir kalmadı ki hayatım üzerimden bir sevdam. Hiç kaybetmedim ki ben oralarımdan. Hiç kalmadı ki, hiç bitmedi ki benim sevdam hayatım ki benim bir tanecim bitmedi ki, bitmedi ki hayatımdan. Gelmedi ki, gelmedi ki, hiç gelmedi ki. Yine de bir hayatım ne yapalım, bir bakmışımdır bir yine de bir sevdam bir hayatımdan. Biri bakmışım, bir üzülmüşüm, bir ağlamışım, bir çok sevinmişim. Senden bir özelim var, senden bir ağlamak için. Ne söylesem anlamazsın, ne baksan, ne baksan, ne baksan hiç anlamazsın. Yeniden bir sevdam hayatım üzerim.